Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Sesimden dolayı hepinizden çok çok özür diliyorum. Rahatsızlığım devam ediyor. Arkadaşlar, iki önemli haberim var. Öncelikle onları vermek istiyorum. 9 Kasım'da gerçekten çok güzel maçlar var. Arkadaşlar, tabii ki bazı kesimlerden her ne kadar sert tepkiler gelse de gecenin main eventi Amerikalı Logan Paul, YouTube starı ve İngiliz KSI JJ'in maçı gecenin eventi olacak 9 Kasım'da. Aynı gecede arkadaşlar dünya şampiyonluk maçı var. İki ayrı kemer var arkadaşlar ortada. Billy Joe Saunders ünvanını koruyacak. WBO'nun süper orta siklet kemerini taşıyor arkadaşlar. Rakibi Devin Haney de WBC'nin orta siklet ünvan kemerini taşıyan bir boksör arkadaşlar. Orta siklette Billy Joe Saunders süper orta siklette arkadaşlar. Bu maçta 9 Kasım'da Los Angeles Staples Center'da olacak. İki kemer birleşecek arkadaşlar. Tabii ki aynı gecenin main eventi, gecenin maçı YouTube starları olacak değerli arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili bilgileri de paylaşacağım. 2 gün önce bir basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısından ekran görüntüsünü de paylaştım. Amerikalı YouTube starı Logan Paul'ün antrenörü Shannon Briggs değerli arkadaşlar. İngiliz boksörün de antrenörleri gerçekten kaliteli isimler arkadaşlar. Kickbox antrenörleri de var. Kickboxçu korumaları var bu arada İngiliz boksörün. Tabi bu görüntüde İngiliz korumalar, KSI'nin korumaları Shannon Briggs'le bir tartışmaya girdiler. Shannon Briggs de dedi ki kickboxçu olabilirsin. Ben de dedi kickbox'ta dedi yapabilirim. İstersen dövüşebiliriz de dedi. Biraz dedi kendine dikkat et gibi böyle bir hararetli anlar yaşandı ama arkadaşlar ben bunu biraz daha böyle kitleleri harekete geçirmek için, böyle bir heyecan yaratmak için olduğunu düşünüyorum. Tabii ki her iki sporcu da YouTube starı veya şimdiki tabiriyle sporcu da arkadaşlar basın toplantısında çok ağır sözler konuşuldu. Yani ben onları burada konuşamam sizlerle. Hatta Logan Paul'ün orada annesi de vardı. Annesinin önünde, o kadar seyircilerin önünde gerçekten birbirlerine çok hakaretli, çok küfürlü sözler söylediler. Ben o sözleri burada söylemek istemiyorum. Sonuç olarak arkadaşlar bu maç olacak. Gecenin eventi 1.3 milyon pay-per-view satılacakmış. Bu da yaklaşık 60 milyon dolar civarında yapıyor ve 20 bin kişi izleyecek arkadaşlar bu maçı. Tabii maçın genel bütçesi YouTube starlarının 150 milyon dolardan bahsediliyor değerli arkadaşlar. Büyük bir para. Tabii aynı gecenin de undercard'ı Billy Joe Saunders ve rakibi Devin Haney. Devin de gerçekten kilosunda çok daha başarılı bir boksör. %65 knockout oranı var. 23 maçı var. Hiç yenilgisi yok değerli arkadaşlarım. Tabii ki Bu arada aklıma geldi. Logan Paul arkadaşlar, Amerikalı YouTube starı, yeni boksör Conor McGregor'a meydan okudu. Dedi ki 9 Kasım'da dedi ben ilk profesyonel maçıma çıkacağım. Bu maçtan sonra da dedi seninle dedi MMA karşılaşması yapacağım diye Conor McGregor'a burada bir meydan okudu arkadaşlar. Gerçekten çocuk hani bizim Türkçe'de var ya yürek mi yemiş diye böyle bir olay, kendisine çok güveniyor arkadaşlar. Tabi bu maçta neler olur? Ben bu maçı izleyeceğim değerli arkadaşlarım. Ben şunu söylemek istiyorum. Eğer ikinci, üçüncü roundlara kadar Logan Paul bu maçı alırsa bence şanslı olur. Eğer üçüncü, dördüncü roundları geçerse ben Logan Paul'ün devam edebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Tabii ki daha önce amatör bir maç yaptılar arkadaşlar. Üçer dakikalık roundlar ve 6 round maç yaptılar. Eldivenleri büyüktü. 15 onsluk eldivenler kullanmışlardı. Tabii ki burada artık tamamen profesyonel oldular arkadaşlar. Cruiserweight'e tekabül ediyor kiloları. Eldivenleri 10 ons, profesyonel boks eldivenleri kullanacaklar. Kafalarında kaskları olmayacak. Tabii daha önceki maçta 3. rounda kadar çok iyi geldi Logan Paul ama 3. rounddan sonra dağıldı. Hani ben her iki boksörü de burada, her iki YouTube star boksörlerini de şunu söylüyorum. Bunlar tabii ki uzun böyle sürekli maç yapmaya alışık insanlar değil. Zaten 5. 6. rounddan sonra ben her ikisinin de gerçekten dağılacağını düşünüyorum ama mutlaka burada bir knockout çıkacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Ama Shannon Briggs boksöründen yani Logan Paul'den gerçekten çok memnun değerli arkadaşlarım. Kesinlikle dedi birinci veya ikinci roundda dedi İngiliz boksör dedi knockout olacak dedi değerli arkadaşlarım. Tabii burada hani bazı boksörler söylüyor biz kesinlikle YouTube starlarının olduğu gece maça çıkmayız. Özellikle undercard asla çıkmayız diyorlar. Biliyorsunuz daha önce de arkadaşlar Derek Chisora bir undercard çıkmam dedi. Gecenin maçı olmak istiyorum. Main event olmak istiyorum dedi. Tabi burada Billy Joe Saunders'la Devin Haney'i iyi ikna etmişler. Gerçi organizasyonu DAZN yapıyor arkadaşlar. Tabii ki burada karşılıklı menfaatler de söz konusu, muhtemelen memnun etmişlerdir ama mesela David Benavidez kesinlikle dedi YouTube starlarının olduğu gece maça çıkmam dedi arkadaşlar. Tabii hani ben şunu konuşmak istiyorum son olaraktan. Arkadaşlar bazı çevrelerden çok sert eleştiriler geliyor bu YouTube starlarıyla ilgili ama bana göre Boks hayranları, yani daha yaşları küçük olan kesime bir boksu aşılayacağız, sporu aşılayacağız. Onların böyle YouTube'da değişik içerikler izleyerekten kendilerini meşgul etmesi yerine böyle boksla ilgili, sporla ilgili şeylerle kendilerine bir yön verebilirler. Çünkü arkadaşlar bunların takipçileri birisi 20 milyon, birisi de zannediyorum 14 milyon civarında. Hani çok büyük bir kitlesi var. Bu kitleleri de arkadaşlar tabii ki boksa çekeceğiz, spora çekeceğiz. Daha sağlıklı, daha iyi bir genç bir nesil olacak. Bana göre mantıklı arkadaşlar. Ben Eddie Hearn'ü hiç sevmem ama burada Eddie Hearn'ün bu vermiş olduğu mücadeleyi de ben takdir ediyorum. Bana göre mantıklı. Bu çocuklar da çünkü bunların hayran kitleleri arkadaşlar yaşları çok küçük. Ve bu çocukları boksa çekeceğiz. Dolayısıyla bana göre çok mantıklı bir iş olacak. Daha büyük bir ailemiz olacak arkadaşlar. Boks severler, boks hayranları. Belki bu çocukların içerisinden de gerçekten yetenekli çocuklar çıkacak diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ben uygun görüyorum ve o maçı kesinlikle de izlemek istiyorum arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum değerli dostlar. Gelişmeler olduğunda da ben o gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle.